Herkese selam. Minecraft'ın ikinci bölümünden hoş geldiniz. Neden her bölümde böyle dönüyorum inanın bilmiyorum. Evet, şimdi verdiğim sözleri yerine getirmenin gururunu yaşıyorum. Gururumu kendi kendime okşuyorum adeta. Fenalardayım, çok iyiyim. Her neyse, <laughs> buradaki ağaçları ne yaptık? Buradaki ağaçları yavaş yavaş, bunlar kendi kendine düşecek. Yer çekimi diye bir şey yok çünkü Minecraft'ta, bilenler bilir. Bunlar havada kalıyor, gelecek bunlar. Her neyse, burayı biraz temizledim. Şimdi evin e, şeylerini, neydi, temelini bölgeye atacağım. Evimiz burada olacak. Şuradaki iki boşluk, üç boşluk böyle şeyler, boşluklar vardı. Buradan düşmemek için ben korkuyla bilmem neyle buradan düşerim diye ee, şey burayı kapattım. Ama aklıma müthiş bir şikir gelmedi. Fikir geldi. Evimi yapacağım ya. Eve bir de alt kat yapacağım. Alt kattan müthiş bir giriş yapacağım. Giriş de benim buraya çıkacak. Buradan madene girip çıkabileceğim. Ama madenden herhangi bir tehlike bana gelmemesi için kapı koyacağım. Kapıdan geçemiyorlar biliyorsunuz. Yamyamlar, canavarlar. Kimse geçemez. Her neyse, çok konuştum. Sağa sola başım döndü. Şimdi evin temellerini atmak için nerede bizim Mine, Minecraft değildi bu. Neydi bu? Unuttum adını şu anda. Crafting table, tamam. Şimdi önce şunları bir, tahtaları bir dönüştüreceğiz. Evet, bayağı da topladım tabii ki. Çünkü ağaçları teker teker kestim. Evet ya, bunun arayüzünü aslında hiç hoşuma gitmiyor. Bilgisayarda daha kolay. Ha, basılı tutunca doluyormuş. Tamam. Bayağı da üstümde gerekli gereksiz bir sürü şey var. Neyse. Şimdi evi e, büyük tutmayacağım ya. Çok da büyük yapmayacağım ama güzel bir şey yapacağım. Nereden başlayayım diye düşünüyorum. Şöyle başlayalım. Tıkır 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 tıkır. Şimdi evin camları içinde bir yerlerden gidip kum falan bulacağım. Bir dakika, ben bunu saymam lazım da. Tamam, o yanlış oldu. Şunu bir alayım ben buradan. Hiç kafa karıştırma sen abim. Canım. Tamam. Bu renk bu renk meşe kerestesiymiş bak. Bunu seviyorum ben. Diğeri koyu. Koyuyu da zaten zeminde kullanmayı düşünüyorum. bir, iki, üç. Evet. üç böyle geldik. bir, iki, üç oldu. dört. Ee, bu kadar yeter diye şimdilik düşünüyorum. Bir bakayım ya şöyle. Arazime. Tamam. Kapı, iki tane kapı yapmaya gerek yok. Bir tane kapı yapacağım. Yalnız evin alt girişinden de bir tünel uzanacak. Tünelin çıkışı merdiven gibi bir şey yapacağım. Laps diye buraya çıkacak. Burada da neler var inanın bilmiyorum. Onu da zaten bakacağız. Yavaş yavaş çevremizi keşfedeceğiz. Dünyamızı keşfedeceğiz. Şimdi domuz geliyor oradan. Gele dursun. Biz evimizi şöyle yavaş yavaş biçimlendirmeye başlayalım. Ulan bunda da şey koyması alması bir dert ya. Ah inan. <laughs> Şaka mısın oğlum sen? Kardeş şaka mısın? Çocuk adam. <laughs> Aa, ne güzel eğleniyorum küçük küçük. Kötü kötü de oluyorum tabi. Ben Minecraft seviyorum. Güzel bir oyun. Tabi daha kolay şartlarda oynamak inanın daha güzel. Bilgisayar gibi. Tamam, o zaten orada kalabilir. Tamam, bu kadar yeter. Vallahi yeter ya. Mütevazi bir ev. Güzel bir yerdeyiz. Bence okey. Olumlu. Şimdi bu ne lan? Git oradan. Heh, şöyle çok ufak yapmayacağım. Ev basmasın yani. Şöyle yavaş yavaş geleyim. Evet. Tavan yüksekliği de iyi. Bu abi burada ne yapıyor? Bunu alayım. Çatıda biraz uğraşacağım. Çatı evin olmazsa olmazıdır. Yağmur falan yağacak muhtemelen birkaç gün sonra. Onları da halledeceğiz. Bir dakika, şöyle bir havalı bir hareket yap. Aha, bunu hep yapmak istemişimdir de yapamadım. Her neyse. Şimdi şöyle bir geleyim. Oh, evet. Herkese gerçekten merhaba. Ben adımı söyledim mi bu arada? Oğlum oraya nasıl... Neyse, yaptım. Evet. Umarım o ağaç bitmemiştir. Var. Bayağı var. Meşe gel buraya kardeş. Şimdilik bunu kullanırım. Ladin. Bunu yerde kullanacağım. Aa, bundan kapı yapacağım. Tamam. Küçük küçük şeyler yaptım kendi içimde. Tamam. Bunu da buraya koyayım. Bunu da böyle koyayım. Neredeydi bu? Gel. Buradan başlayalım. Ee, hava kararmadan, gece olmadan şu evi bitirmek istiyorum. Çünkü malumunuz sıkıntı veren arkadaşlar çıkıyor gece. Onlara yakalanmadan rahat, huzurlu yuvamızda takılmak istiyorum. Evet, evin iskeleti bitti gibi. Bitti gibi değil, bitmiş. Şöyle bunu da alayım. Abi güzel oldu. Ulan iyi ki de ufak ev yapacaktım ha. Bayağı büyük oldu aslında da neyse. İşimizi görür ya. Çok da abartmayacaktım ama biraz abarttım gibi geldi. Neyse. Şimdi kapının tabii böyle boyu olacak. Tamam. Şimdi pencere. Bir evin olmaz ise olmazı. Oo tamam, tam ayarlamışım lan. Bir ara korktum. Büyük pencere yapacağım. Neden? Sağımı solumu göreyim. Aslında burayı ikiye mi ayırsam? Bir dakika. üç. Şuradan bir tane koysam. bir, iki, üç. Şuradan da bir tane koysam. Anlamlı oldu mu çok? Vallahi bilmiyorum. Oldu gibi sanki. Bakayım. Oldu oldu. Şöyle takip edeyim. Şuraya da koyayım. Olmadı lan. Yo, oldu. Muhteşem gözlerimle. Bu neredeydi? Tamam, bu da burası.
Evet, şöyle bir bakalım dışarıdan. <clears throat> Şuraya da adımı yazayım da gelmesin kimse. Aa. Ne oldu öyle? Kötü kötü oldu burası. Şunların havada kalma olayı çok enteresan. Evet, şimdi benim yükselmem lazım. Nasıl olacak? Şöyle altıma tahtalar atacağım. Nasıl beceriksizsem. Demek ki tamam. Şimdi çatımızın üstünü de şuradan yavaş yavaş tık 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 koyacağım. Ev fena olmayacak ya. Evden ümitliyim. Ama evin bir de bahçesi olacak. Buraya hayvanları da getireceğim. Yana ufak bir çiftlik de yapacağım. Tabii ki tarlamızı da yapacağız. Orada buğday, ekmek üreteceğiz. Ekmeğimizi taştan çıkartacağız. Bunlar tabii ilk etapta olmazsa olmaz. Sonra zaten biraz keşfe çıkacağız. Envanterimde harita gibi bir şey var. Nereden geldi bilmiyorum. Muhtemelen o bize yol gösterecek. Yine mi bitti bu? Bu yetmeyecek mi ya? Yok, yetecek gibi. Tamam. Yalnız ben acıkmışım. Bir an önce taş toplayıp bir ocak yapmam lazım. Orada yemek pişirip yemem şart. Şunları da koyayım. <clears throat> Ulan az bir hızlı olayım diyorum. Olmuyor ya. Evet. PlayStation oynamak gerçekten biraz zor. Ama elim alışır diye düşünüyorum. İlk etapta bak yine aynısı oldu. Hava mı kararıyor? Bakayım. Gibi. Güneş nerede? Ra. Güneş yok. Güneş gitmiş. Sıkıntı büyük. Abi hadi abi hadi abi hadi abi. Ah. Koyuyorum kırıyorum koyuyorum kırıyorum. Oğlum cam da yapmadık buna, ne olacak? Harbi ne olacak? Eyvah eyvah. Kum yok mu? Ocağım bile yok. Evim ocağım yok. Neyse buraya geleyim. Fırın ver bana, fırın. Fırın fırın fırın. Fırın nerede acaba? Fırın fırın fırın. Evet. Evet buldum. Ne diyor? Taş mı yok? Taş mı yok? Hava karardı.
Oha abi, böyle hava kararmaz ama ya. Büyük sıkıntılar içerisinde. Neyse, Allah'tan. Ya evi zaten buraya kurma amacımız her şey yakın. Taş burada, tahta burada, toprak burada. Yalnız bir tek e, cam yok. Kum yok yani, cam derken. Şuraları bir... Abi bu ne karanlık ya. Neyse şuralara bir ışık, meşale, ha aklıma yeni geldi. Meşale koyayım da buralarda değişik hayvanlar spawn olmasın. Ben bile göremiyorum şu anda ya. Şöyle bir gireyim. Oh evet. Tamam. Şimdi ocağımın olması lazım artık. Evet oldu. Envanterden onu bir alalım bu kardeşi. Şöyle bir alayım şuraya. Tamam sen gidebilirsin. Seninle işim yok. Bunların düzenini daha sonra yapacağım. Şimdilik öylesine bir <laughs> koyayım. Koyduğum yer. Gel abi gel. Bana yemek ver. Bana yemek ver, yemek. Tamam sen orada bana yemek vereceksin. Evim şunları temizleyeyim. Galiba kumu bulamayacağım. Zaten akşam oldu. Ben bir uyuyayım. Hazır bir şey gelmeden, canavar manavar gelmeden bir uyuyayım. Yarın sabah yemeğimi de yerim. Kumumu da bulurum. Camlarımı da koyarım. Yavaş yavaş toparlanıyoruz işte. Biz de böyle. Bir dakika, nerede bu? Taş. Bu ne? Sopa. Tamam bulduk. Şimdi kum bulacağız. Kum kum kum. Neden? Kumu eriteceğim. Eriteceğim. Bak ok geldi arkamdan. Duydunuz mu bilmiyorum ama beni geriyor böyle şeyler. Tamam kum da yakın. Her şey yakın maşallah, çok güzel bir bölge. Böyle bölgeler bulmak çok da kolay olmuyor. Beni kim elledi arkadan? Bir sarsıldım ben. Aa yine oldu. Ne oluyor oğlum? Açım diye mi oluyor ya? Neyse. Bu kadar kum yeter mi bilmiyorum ya. Neyse şunları da alayım. Evet. Minecraft'ta çilekeş bir adamın dramı. Tamam bunları alayım ben. Bu kadar yeterli herhalde. E şu güzergahımı da temizleyeceğim abi. Her yeri temizleyeceğim ya. Bak ok. Bak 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 bak. Orada bir ok var abi. Ben geçerken koşu yoluma bırakmışlar ama olmamış. Oğlum kafa gibi olmuş lan bu göz. Tavuğa mavuğa benzemiş. Neyse şu etimi alayım da ben bunu bir yiyeyim abi. Şu da ısınsın orada. Evet. Ya abi ye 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 ye.
O yetti. Okey. Okey bro. Tamam. Ben oraya bunu koydum ama ben buraya şey koyacaktım. Ama benim bir yandan da hemen acilen bir kömüre ihtiyacım var. Çünkü o bitecek. Sen de gel buraya. Şurada kal. Sandık falan yapacağım ve envanterimi boşaltacağım. Hiç sevmiyorum böyle oynamayı. <clears throat> Evet, şimdi kömür ihtiyacımız doğdu. Ne yapacak? Kömür bulacak. Nereden bulacak? Hiçbir fikrim yok. Ben böyle pataküte meşale yapmasaydım keşke. Şöyle bir çıkayım tepelere. Uzaktan uzaktan bakayım. Buralarda olma imkanı var ama buradan da benim düşüp ölme imkanım çok yüksek. Şu beyaz kayalar ne? Bunlar ne? Ne bu, ne ne ne? Ne bu? Bu ne lan? Bunu hiç görmedim ben. Ankara taşı mı? Ankara'nın taşına bak. Yemin ediyorum ilk defa böyle bir şey görüyorum. Ankara taşı diye bir taş. Kesin bir işe yarıyor. Biraz toplayayım, yanımda bulunsun. Ankara taşı diye bir şey var oyunda, hem de Minecraft'ta. Enteresan. E abi kömür nerede? Kömür kömür kömür. Mö, merhaba. Oğlum kocaman dağ var burada. Kömür yok. Abi Ankara taşı daha görüyorum. Şimdi hep bir sıkıntı, hep bir dert, hep bir çile ya. Nerede bu kömür? Neyse. Bak yaptığı kadar. Ne yap, ne kadar yaptı? Aa, yapmış bayağı, dokuz. Yetmez ama evet diyorum. Gel buraya. Tamam. Aslında bunları böyle de bilirim de o çok dandik oluyor ya. Küp küp koyacağım camları. İlerleyen vakitlerde camları boyayabilirim. Tabii bu evden muhtemelen çıkacağım. Kira kontratımı ona göre yapacağım. Az kalacağım. Abi kömüre şöyle random mı girsem acaba ya? Bir deneyeyim mi? Gel bakayım. Dur. Kaya çıktı. Bazen olur olmaz yerlerden çıkıyorlar çünkü. Aa, çıktı bile. Tıs tıs tıs. Evet. Oğlum ne kadar şanslıyım be. Tamam. Demek ki camları da koyabileceğim. Güzel. Bu güzel oldu şimdi ha. Hadi bakayım. Kömür bitti ama ya. Şurada bir tane daha var. Bunu da alayım. Tamam. Büyük sıkıntılar çekmeden ilerliyoruz. Yalnız biter dediğim kömür hala yanması enteresan derken şimdi bitti. Al abi, al al al. Onu da yap. Tamam. Bunları da alayım ben.
Şu camımı koyduktan sonra artık gece uyumama çok gerek olmayacak. Gece evin temelinde çalışmalar olacak çünkü. Oradan gizli geçit yapacağım. Orayı sonra alırım. Bitti. Oğlum bu cam da hemen bitiyor ya. Ver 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 ver. Evet. Dur oğlum. Tamam. Biz bunu mu bekleyeceğiz ya? Neyse buradan bayağı çıkar. Onu bekleyene kadar ben de bu yerleri bir alayım. Çünkü bu, bu ne lan? Yanlış bir şey yaptım. Burayı da döşeyeceğim çünkü. Böyle keko gibi yaşamak istemiyorum. Yatağın yerini falan değiştireceğim. Ben burada temizlerken camlar da muhtemelen olacak. Şimdi kürek kırılacak birazdan. Kürek de bitiyor ve derken kırıldı abi. Gel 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 gel. E ne yok diyor. Hmm, ne yok? Şey yok ya. Çıbık. Hop. Tamam. Allah Allah. Sol tıklayınca başka bir şey oluyor. İşte patika gibi bir şey oluyor. Evet. Şu yatağın yerini falan da değiştireceğim. Sandık yapacağım. Bunlar hep yavaş yavaş olacak şeyler. İlerleyen dönemlerde hiçbir eksiğimiz, hiçbir gediğimiz kalmayacak. İnanılmaz olacağız. Muhteşem olacağız. Yatak havada. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi o bahsettiğim ağaç nerede? Burada. Ladin. Bu koyu. Bununla yeri yapacağım. Tabii önce onu buradan kereste haline getirmem gerekecek. Geldi. Adı neymiş? Ladin. Tamam. Bu ladin yerde. Evet. Koyu parkelerimiz. Bunlar kaliteli. Bunlar ta şeyden geliyor. Yok, uzaklardan. Paraya kıydık. Bakayım. Eğit be. Güzel güzel. Şöyle atayım kafadan kafadan. Hı. Bu arada camlar oluyor herhalde. Oğlum iyi ki ufak ev yapacaktım ya. Başım döndü her yere kutu kutu koymaktan. Kötü kötü oldum ha.
Ağzımın dibine de koydum bir tane. Dışarıyı da kapatayım. Şimdi her yeri kapatayım. Şeyin planlamasını yap. Aa, bitti. Bu toprak ya, bu ne ya? Şeyin planlamasını yapacağız ya, alt geçitin. Kereste burada değil mi? Bir sürü de toprağım var. Çöp çöp şeyler taşıyorum. Bitti mi lan? Yok, burada var. Evet, yalnız evimin içinde aydınlatma koymamam. Kör oldum resmen. Bir tane kalmış lan. Onu da şu girişe koyayım şöyle. Şahlansın ev. Şahmat. Neredesin? Seni de alayım şöyle. Oh, hadi aldım. Evet, on dokuz yirmi cam oldu. Yeter diye düşünüyorum. Yok lan, yetmezmiş. Her yerimiz cam abi. Yağmur yağarken bunun keyfini birlikte çıkartacağız. Güzel oluyor çünkü. Bu camlar zaten elimde az var. Bunları çok dikkatli bir şekilde koyacağım. Evet, buraya da şöyle bir koyayım. Şuraya da. Kaç kaldı? üç. Bitti. Yine cam bekleyeceğiz. Dur lan, uyumayacağım, dur. Seni alayım şuradan. Yatağımı nere tarafa koysam? Tıt tıt tıt. Evden girsem şöyle yatarım şurada ya. Buraya koyayım. Koysan oğlum. Hı. Olmadı. Hoşuma gitmedi. Keyfime gelmedi. Şöyle koy ya. Heh. Tamam. Buradan direkt kalkınca sağa solu görürüm. Hadi cam, hadi cam. yedi. Oğlum kömür sakın bitme. Onu ben zaten şansa buldum. Tamam. Cam israfı. Kömür var. O hepsi bitmez. Onlarla da meşale yaparım diye düşünüyorum. Ev çok karanlık. Ben bir kapı yapayım ya. Böyle keko gibi beklerken. Kapılar nerede? Burada. Hmm, hmm, hmm. Bu güzel. Güzel bir kapı yapalım. Güzel dedim, kapıya bak. Han kapısı gibi ya. Hoşuma gitmedi. Dışarıdan koymak daha mantıklı ya. Şuradan. Tamam, olsun olsun, güzel.
Oo, hava karardı. Kum bitti abi. Ben bunu almak zorundayım artık. Çünkü meşale yapmam lazım. Oha, üç tane kapı yapmış arkadaş. Boşu boşuna üç tane han kapımız oldu. Şurayı kapatayım bari. Gel buraya gel. Meşale yapayım bir tane. Ne yok diyor. Kömür mü yok? Kömür var. Bunlar tatsız ithamlar. Tamam. Çubuk yokmuş. Oğlum ne diyor? Ha bu. Tamam, yanlış. Tamam. Şuralara koyalım. Güzel olsun. En azından evi aydınlatsın ya. Aynen. <clears throat> Şu camı da yapamayacağım muhtemelen. Şu an yine kömür bulmam lazım. O buradan da yaratık girer ha. Ne güzel keko gibi bırakmışız. Önlem olarak şuraya bir tane Ankara'mızın taşını koyuyorum. Hadi iki tane. Hatta böyle kalsın. Dekor. Hoşuma gitti. Ankara'mızın taşı. O zaman ne yapalım? Bu bölümü de burada noktalayalım. Neden? Çünkü bayağı bir işim var. Aşağıda bir sürü işimiz var. Şimdi buradan bir giriş yapacağım ben. Altı da bunun gibi bir oda yapacağım. O da yavaş yavaş gidecek bu taraftan. Şuradan bir açılacak. Orada artık maden falan kasacağız. O taraftan buraya bir giriş olsa hiç evle, yani dışarıyla işim olmayacak. Metro gibi, tünel gibi yapacağım. Oralarda gezeceğim. Bakalım evin dış görünüşü. Daha çatı da var ya. Önce çatıyı yaparız, sonra gideriz. Aynen. Şuraya da bir tabela koyarız. Tıs diye. King's Home diye. Reis'in evi. Benim evim lan. Her neyse. Ah, şöyle uyurken bu bölümü de noktalayalım. Üçüncü bölümde yeni yeni olaylarla yine karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın. İyi seyirler.